Bugün sizlere BIST 30'un likiditesi yüksek hisselerinde paralel kanal aracını kullanarak orta vadede nasıl karlı işlemler yapılabileceğini Turkcell hissesi üzerinde anlatacağım. Bu asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece işlemin nasıl açılıp kapandığını size anlatacağım. Sağdaki panelde en üstte menüyü açtığınızda menüdeki kullanacağımız aracımız paralel kanal aracı. Bunu seçiyoruz. Ve aşağıda destek noktalarını tespit ediyoruz. En azından 3 kere test edildiğini, çalıştığını gözlemlemelisiniz. Yine yukarıda direnç noktalarımıza bakıyoruz. Yükselen trend kanalımızda bu ana direnci her geldiğinde satış yediğini görebilirsiniz. En az 3 kere test edildiğini gözlemleyin arkadaşlar. Bu arada ara dirençler de mevcut. Bunları da ayarlamanız mümkün. Nasıl yaparız derseniz şöyle ayarlar kısmından kanalın ana destek noktası 0, şuradaki gibi. Bunu yeşil olarak belirledik ve kalın. Ayrıca %20 yukarısında da bir desteğimiz var. Bunu da 0.2 burada manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Tam teğet noktalarını seçin arkadaşlar. Paralel kanalımızın orta noktası ise kesik çizgili olan 0.50'de. Ayrıca arkadaşlar ara direncimiz 0.80. Teğet olduğu noktaları belirleyin arkadaşlar. Şöyle manuel olarak bunu yapmanız mümkün. Trend kanalımızı oluşturduğumuzda en azından 3 kere test edildiğini gözlemledik. 9 Temmuz'da olduğumuzu varsayalım. Pozisyona girmek için sabırla bekliyoruz arkadaşlar. İlk pozisyona gireceğimiz nokta şuradaki ara desteğimiz. Daha önce bu seviyeye kadar gelmiş. Biz burada alım yapmıyoruz. Fakat şu noktaya gelip teğet olduğunda miktarın yarısıyla alım yapıyorum. Daha sonra ana desteğe geldiğinde tekrar alım yapıyorum. Eğer ana desteğimiz kırılırsa stop loss oluyoruz. Tekrar kanalın üzerine çıkarsa alımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Ve sabırla direnç noktalarını test etmesini bekliyoruz. İlk olarak 0.50'de mevcut pozisyonun 3'te 1'ini kapatıyorum. Süreci takip ediyorum ve dirençlerde kademeli olarak satarak pozisyonları kapatıp karımı alıyorum. Birden çok bu işlemi yaptığınızda 3 ile 6 ay süre içerisinde ciddi karlar elde etmeniz mümkün. Kurallara uyduğunuz sürece hem portföyünüzü korumuş olursunuz hem de ciddi anlamda kar elde edersiniz. Bileşik getiri sayesinde de portföyünüzü zaman içerisinde büyütürsünüz.